Evet arkadaşlar, bayağı oldu yapmayalı video. Hatırladığınıza göre en son biz burada şey e, neydi? Oyun oynamıştık, ev yapmıştım ve bayağı üzerinden bayağı geçti. Hmm. Neydi? Bugün bu sunucuya devam edeceğiz. Baktım bayağı olmuş video. On olmuş yani bayağı. Video yine öbür bayağı önce yaptığım video. Yine şey olmuş. Demir zırh oldum. Demir eşyalarım var. Bu sefer hazırım. Bayağı yaptım. Bu şeyden yaptım. Duvarlarım böyle. Halıları böyle yaptım. Duvar şey yaptım bunları. Böyle mutfak yaptım. Pastam var. Neyse. Şimdi buradan nasıl çıkacağımızı bilmiyorum.